Merhaba arkadaşlar. Şimdi birazdan Recep'e bir sürpriz yapacağız. Babası üniversiteyi kazandığı için ona bir telefon aldı. Telefonu eskimişti. Telefon alması gerekiyordu. Çalışıp para biriktiriyordu. Bir tatil yaptı geldi. Para harcadığı için parası eksildi. Yaz boyunca işe gitti. Şimdi de gene saat 12.30. Birazdan gelir. Çalıştı. 1000 lirası oldu. Ama tabii ki buna parası yetmiyor. Bir de bilgisayar da almak istiyor. Bugün baba sürpriz olarak bunu Recep'e aldı. Bakalım nasıl bir tepki gösterecek. Şimdi bunu şöyle çok anlamaması için şöyle bir şey yapacağım. Bir hediye paketi yok ama olmazsa o gelmeden bulursam, bir hediye paketi bulursam hediye paketine sarsam daha güzel olacak. Kitap gibi gözüksün. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bir hediye paketi buldum. Onun içine koyacağım şimdi. Ben de çok heyecanlıyım şu an. Geldi mi yoksa? Gelmeden hemen koyalım. Şimdi bu kağıda ihtiyaç kalmadı. O kağıdı çıkaralım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakalım ne yapacak. Bu telefonu almak için çalışıyor. Bir de bilgisayar almak istiyor. Üniversitede bilgisayar lazım olacak diye bu telefondan vazgeçti. Ama telefona ihtiyacı var. Telefonu eskidi. Babası öncelikli telefon olduğunu söyledi. O aslında telefondan vazgeçmişti. Şimdi bu sürprize bakalım ne diyecek.
Ne yapıyorsun?
Recep hoş geldin annem.
Hoş bulduk. Video mu çekiyor?
Evet. Geliyor musun?
Ne videosu çekiyor?
Lavaboya mı gideceksin?
Tamam.
Tamam, git de gel. Çabuk gel. Evet arkadaşlar, Recep geldi. Saat şu anda 1'e. Dışarıdan ses gelmesin. Ses geliyor dışarıdan. Şimdi birazdan sürpriz vereceğim.
Sana bir hediye aldık.
O ne aldı?
Baban aldı.
Kitap mı? Telefon mu yoksa? Oha bu ne?
Kitap.
Ne ya? Oha! <laughs> Telefon almışsınız.
Baban aldı.
Oha, gel sarılayım mı? Canım annem.
Hayırlı olsun anne.
Çok teşekkürler. Ya niye aldınız ki? Ne gerek vardı şimdi?
İşte babanın ihtiyacın olduğunu düşündüm.
<laughs> Çok teşekkürler ya.
Şarj ettim. %100 şarjı var.
100 mü?
Evet.
Ne zaman aldınız? Bugün mü?
Bugün aldık.
Açayım mı?
Aç.
Şüş. Kılıf da sağlam ha, girmiyor. Neyse dur az sonra takarım. <laughs> Bir bakayım ya.
Ne yaptın? Yoruldun mu?
Ne yoruldum. Çok çok güzel ya.
Baban telefona ihtiyacın olduğunu söyledi.
Aldınız. Vallahi güzel oldu ya.
İyi günlerde kullan inşallah.
İnşallah ya.
Güzel haberler al.
Çok teşekkürler. İnşallah. <laughs>
Babana teşekkür et.
Arayayım bir.
Ara hemen, merak ediyordu.
Ondan hemen git dedi.
Evet.
Az önce aradıydı.
Haber bekliyor. <laughs>
Allah Allah ya. Ben bilgisayar alacağız diye bekliyordum.
Bilgisayar da alacak. Ben sana dedim her şeyi alır baban diye.
Alo. Ne yapıyorsun babacığım? <laughs> Telefon almışsın. Ya ne gerek vardı? Alacaktık da ne bileyim. <laughs> Önce bilgisayar alırız diye düşünüyordum ben. Baktım, bakarım ya. Biraz baktım da vaktim çok yoktu. Tamam bakarım. Çok teşekkürler ya. Hadi öpüyorum, bay bay. Teşekkürler.
<laughs> Oğlum kocaman lan. <laughs> Şundan şuna geçin ya.
Bunu biz lise 1'de mi almıştık?
Evet, 4 sene oldu alalı.
Lise 1'de almıştık. Bu da iyi bir lise kazandığın hediyesiydi.
Evet.
Bu da iyi bir üniversite kazandığın hediyesi.
Bakalım üniversiteden mezun olunca ne olacak? Ben alırım hediyeyi size. <laughs>
O zaman da araba alırız.
O zaman hediyeyi ben size alırım. <laughs>
Hayırlısı inşallah o günleri göstersin Rabbim.
İnşallah ya. Bugün şey numarasını istediydim ya Ayşegül ablanın.
Ha?
Bir baktım Sümer'e gelmiş.
Aa.
Arkadaşlarıyla öyle bir konuştuk. Pek bir bilgisi yokmuş ama işte Kocaeli'nin üniversitesi bayağı büyük falan dedi.
Hmm.
Hayırlısı olsun dedim.
Yazdın mı peki?
Ne?
Koca hediye.
Yazdım da değiştiririm ya, bilmiyorum. Değiştirebiliyorum yani.
Hı hı. Büyük ihtimalle nereye gelir diyordun?
Ya en kötü Bursa gelir. O gelmezse ondan önce Osman Gazi gelebilir. Yani çok hani diyelim bayağı bir attı, tamam mı? O zaman da ya Anadolu ya da Akdeniz gelir. Yani 600 kişi falan atarsa Akdeniz ya da Anadolu gelebilir. Belli olmaz ya. Bu sene sınav zordu. Sayısalcılar falan İngilizce de bir şey yapamamış olabilir. O yüzden tercih yapmayabilirler.
Hmm.
Bakalım. Çok iyi ya.
Baktım harçlığını takacak mısın?
Takarım.
İyi bakalım, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Tekrar görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>